Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli arkadaşlar, Beytullah'ın tavaf yapılan mekanındayız. Karşımız Allah'ın evi Beytullah. Tavafımızı yaptık. Daha sonra inşallah elhamdülillah merhum babamın ve dedelerimin de ruhu için, onların için de bir iki şart yaptık. Dün akşam da ilk geldiğimiz günde ömremizi yaptık. Rabbim gönlü burada olup da gelmek isteyip de gelemeyenlere tez zamanda buralara gelebilmeyi nasip eylesin. Polisler çok sıkı tutuyor. Artık Kabe ömreler randevu ile tıpkı Ravza-i Mutahhara gibi burayı da randevu ile giriliyor. Evet, şurada Hacer-ül Esved'in karşısına gelindiği zaman selamlama olayı var. Selamlama olmadan olmaz. Bismillahi Allahu Ekber. Şöyle bir şafta çekim yaparak inşallah dolanalım. İşte dili, rengi, ırkı ne olursa olsun peygamber sevdalıları Beytullah'ta, Allah sevdalıları Beytullah'ta tavafını yapıyor. Küçük küçük çocukları burada görmek insana huzur veriyor. İnşallah tüm cümle evlatlarımız tez zamanda buraya gelir. Evet. Fedakar evlatlar. Seydi burada. Evet, bizim Türk hacılar yorulmuş. Mola vermişler, dinleniyorlar. Bakın küçük küçük çocukları burada gördüğün zaman insan mutluluk duyuyor. Esselamu Aleyküm.
Selam hareket.
Memleket Türkiye?
Egypt.
İdlib.
Egypt. Egyptian. Turkish ما في.
Ha, Turkish mavi.
ما في.
Ene Türkiye.
تركي؟ حياك.
Ehlen ve sehlen. İrani.
لا لا لا. Egypt Egypt. معلوم Egypt؟
Necip.
Egyptian.
Necip.
Egyptiano. مصري.
Ha, Mısır.
مصري.
Ha,
مصري.
şükran.
عفوا عفوا.
Afgani.
Yes.
Elhamdülillah. Selamünaleyküm. Mısır ama Afganmış.
Evet, burada bakın Kur'an-ı Kerimleri buraya bırakıyorlar ki müminler okusunlar, mümineler okusunlar. Allah'ın evine geldikleri zaman günahlarından arınmış olarak evlerine dönsünler diye. Zemzemler soğuk sıcak, soğuk içmek isteyenlere soğuk, sıcak içmek isteyenlere soğuk. Sugya zemzem, sugya zemzem. İşte burada gördüğünüz gibi işte tavaf eden hacılarımızı görmemek mümkün değil. Burada Kur'an okuyarak Peygamber Efendimizin ruhuna hediye edenler var elhamdülillah. Seydi esselamu aleyküm. Tal tal tal. Dedim gel. <laughs> Yasak diyor, işaret ediyor. İşte burada çalışmalar var. İşte Endonezyalısı, Hindüsü, Malezyalısı, Bangladeşlisi hepsi burada. Dilleri farklı olsa da, renkleri farklı olsa da gönül diliyle, gönül coğrafyasıyla birbirleriyle anlaşabiliyorlar elhamdülillah. Çekim yapıyorum da.
Öyle mi?
Nerenin hacısın abla?
Erzurum.
Erzurum, bir dadaş annesi.
Evet.
Bak böyle bir dadaş annesi. İşte bunu buraya getiren, bu meşakkati çektiren şey peygamber sevgisi, Allah sevgisi.
O zaman ben Erzurum'a, çocuklarıma selamımı söylüyorum. Cenab-ı Mevlam onlara da nasip eylesin.
Amin.
Bekar yavrularım var, onlara da hayırlı kaderler, hayırlı nikahlar başlarına geçirsin.
Amin.
Size de kolay gelsin.
Beytullah sağ ol. Beytullah'ta yapılan dualar kabul olur.
Allah'ıma. Amin. İnşallah.
İnşallah.
Peki, Allah'a emanet olun.
Bakın dadaş annesi hemen evladı düşünüyor. Anne böyle. Evlat gelse belki annesini düşünmeyecek.
Ama Allah'ım ülkemizi her çeşit bela musibetlerden saklasın. Tüm Müslüman ülkelerini. Allah'ım kim ki bu Müslüman devletlerine hainlik edirse onların başına dönsün, çevrilsin, geçsin.
Amin inşallah, amin.
Amin. Amin.
Bu duaya amin dememek elde değil.
Evet. Allah'ım bizim başımıza.
Bakın bizim bu Türk hacılarında böyle gruplarda Yemeni çeşitleri var. Bu Yemeni'yi görenler birbirini tanıyorlar. Bu da Hacı abi konuşsun bakayım. <laughs>
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Sen de Erzurum.
Allah kabul etsin Erzurum.
Amin ecmain.
Erzurum Narman.
Erzurum Narman. Bakın.
Nereymiş adı? Sen nereye Yozgat, Yozgat.
Yozgat. Burada bakın minik bir yavru. Allah ne mutlu.
Yozgatlara selam. Selamlar olsun.
Ehlen ve sehlen ya ahi. Bak ne güzel uyuyor değil mi? Dili, rengi, ırkı ne olursa olsun gönül coğrafyasıyla herkes birbiriyle muhabbet kurabiliyor. Merhaba. Nerelisin? Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Allah iyilik versin. Bangladeş. Bangladeş. İlginç olan bir şey, Türk'üm dediği zaman hemen ilk sordukları soru Recep Tayyip Erdoğan diyor. Bugün bir Mısırlıyla karşılaştık ve söylediği söz şu: Recep Tayyip Erdoğan diyor, Allah razı olsun, Allah ona uzun ömür versin diye dua ediyor. Bir Bangladeşli hakeza öyle. İlginç bir olay anlatmak isterim. Ravza-i Mutahhara'da Peygamberin huzurundaydık. Peygamber Efendimiz'e salatu selam getirerek sevgimizi iletirken bir tanesinin boynundaki kimlik yaka kartını, kimlik kartını tutup Türk bayrağını öpmesine şahit oldum. Türkçe bilmiyordu ama Türk bayrağını öperek Recep Tayyip Erdoğan dedi. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye dedi. Patküt Arapça ile sorduğum zaman da Pakistanlı olduğunu söyledi. Hemen yanındaki bir Hindistan'ın imiş. Indiya yazıyordu. Bayrağımızı görünce o da bayrağı öptü. Ne mutlu. Türk bayrağını bir başka ülkenin vatandaşının öpmesi gurur verici bir şey. Bu da şunu gösteriyor ki bütün Müslümanlar Türkiye'yi kurtarıcı olarak görüyor. Azerbaycan, İran Azerbaycan'dan biriyle karşılaştık. Cennetül Baki'de. Türkiye yanımıza geldi. Kendisi şu sözü söyledi. Eğer Türkiye güçlü olursa Müslümanlar güçlü olur. Türkiye yıkılırsa Müslümanlık biter. O nedenle Yüce Rabbim ülkemize güç, kuvvet versin. Ülkemizi bölmek isteyenlere fırsat vermesin. İşte tavafını yapamayan yaşlara burada araç tutturdukları fiyatı alıyorlar. 100 riyalden, 10 riyalden 100 riyale kadar, hatta 500 riyal isteyenler var. Medine'de fiyat sabit değil. Bakkallar, hurmacılar kafasına göre fiyat belirleyebiliyor.
Bir su bir bakkalda 1 riyalken dışarıda 5 riyale kadar su alabiliyorsun. 1 kilo üzüm 10 riyal. Şunu da belirtelim. Medine'de en son 1 riyal eşittir 5.99'du. Yani 6 lira. Evet, bunlar da Saraykent'in gülleri. Mustafa Bey.
Şöyle geç, şöyle geç.
Ve bunlar da beyte hizmet eden Müslüman kardeşlerimiz. Bu da kıymetli öğretmenimiz Çandır'ın gülü. 1 riyal 5.99 Türk lirası. Bir hurma, en ucuz hurmayı almak istersen 10 riyalden 40 riyale kadar hurmaların olduğuna şahit olduk. Ha, burada hurma dersen Arap senin gözünü şişirebilir. O yüzden temur ya da yani temur diyeceksin ya da acve. Üridi acve ya da üridi temur diyeceksin. Aksi takdirde üridi hurma dersen kadın, hurma burada kadın manasına geldiği için başın belaya girebilir. İşte Beytullah'ın etrafında dönmeye devam ediyoruz ve şuradan Beytullah'ı daha yakın bir biçimde tekrar alalım inşallah. Evet. Beytullah işte kıymetli kardeşlerim. Ve şuradan dönelim tekrar. Türk hacıları. Ne mutlu değil mi? Rengi, dili, ırkı ne olursa olsun. Aynı kıbleye yönelerek aynı tekbir alıyor. Gönül diliyle birbirleriyle muhabbet kurabiliyor. Esselamu Aleyküm ya Seydi. İşte Endonezyalılar, pardon Hindistanlılar. Müslüman her yerde Müslüman. Gönül coğrafyasıyla konuşabildikten sonra Müslümanların anlaşamayacağı hiçbir şey yok. Selam.
Evet, zemzem kutuları. Mısırlı bir kardeşimiz. Evet, Türk hacıları. Çocuk her yerde çocuk ya maşallah. Her yerde çocuk mutlu olmasını biliyor.
This one, right? Don't do it.
Ne dedi anlamadım ki. Selamünaleyküm. Çekilmiş. Kabe'nin muhafızları.
Şurada şunu gördük. Polislerin Türk olduğunu bildiğimiz zaman bizlere davranışı daha güzel. Bir polis patküt Arapça ile konuştuğumuzda Türkiye'yi çok sevdiğini, Trabzon'a gittiğini, İstanbul'a gittiğini, İstanbul'un, Bursa'nın çok güzel olduğunu, Trabzon'un çok güzel olduğunu söyledi. Evet, burada devam ediyor inşaat. Evet, Beytullah karşımızda. İbadetimizi yaptıktan sonra biraz fazla zaman ayırıp burada bir güzel bir videoyu alayım istedim. Burada ileride tekrar görmek istediğim zaman. Selamünaleyküm ya Seydi. Burada inşaat halinde. İşte bizim Türk hacıları gidiyor.
अच्छा, ये डाइवर्ट करेंगे।
Burada Kabe'de tavaf alanında çok sık aralıklarla zemzem koymuşlar. Sıcak, soğuk, karışık. İsteyen istediğini alıp içebiliyor.
Gel gezdirek gel ya.
Yeter yeter. Musa sen gaz hızını alamamışsın. Sabah görürüm seni.
مصطفى من مصر، Egypt.
İdlib, Mısır,
Egypt. مصر. انت تركي؟
Türkiye,
ارطغرل. ارطغرل وعثمان. ارطغرل.
Ertuğrul,
ارطغرل، مسلسل ارطغرل.
İlahiyat, Eğimmeti ve Hutaba,
مسلسل ارطغرل وعثمان.
Osman,
عثمان. عثمان.
Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan,
ارطغرل. Love ارطغرل. اهلا بيك، ادعي لنا دعاء دعاء دعاء.
Dua,
دعاء. What's your name?
İsmi Zübeyir, Maismantik, Zübeyir bin Avvam, maşallah.
زبير. الزبير بن العوام. ما شاء الله ما شاء الله، ربنا يتقبل يا رب. الله قبول، ربنا يتقبل، ربنا يتقبل.
Amin, amin. Allah kabul etsin. Maismantik, Mesbuke, Mustafa.
مصطفى.
Şükran yahi.
ده قبول، الله قبول.
Takabbelallah. Ecip Mısır demekmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ecip Mısır demek. Mısırlarla bugün birkaç defa karşılaştık. Hepsinde de hemen Erdoğan diyor. Erdoğan sevdası var Mısırlılarda da.
Evet.
يلا يا محمد بص على الكعبة وركز في دعائك عشان الله يستجيب. يلا ترى يلا عشان.
Ahi, Esselamu Aleyküm. Bangladeş, Malezya.
Malaysia.
Lugat Arabi?
No. Yes, but English, yes.
La İngiliz. Türkiye.
Turkey.
Fi emanillah. Ne hazin değil mi? Müslüman toplum ortak bir dilde buluşamıyor. İngilizce ile anlaşma yoluna gidiyor. Esselamu Aleyküm ya Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Evet. Hacerül Esved'in önündeyiz. Bakın Hacerül Esved'i yaklaştıralım.
Hello. Hello man. Hello man. أيوه كويس يا حبيبي. حبيب قلبي.
İşte bu gördüğümüz yer Hacerül Esved.
حبيب قلبي.
Buradan geçerken insanlar selam vererek geçiyorlar.
حبيب قلبي.
Peygamber aşıklarına selam olsun. Allah aşıklarına selam olsun inşallah.
الله يصلح حالكم.
Selamun aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Tavafını yapanlara şahit oluyoruz. İşte burada değişik ırklı insanların Beytullah'ın karşısına oturarak özlem giderdiklerine şahit oluyoruz. Bakın değişik bir açıdan Hacerül Esved. Türk hacıları. Türk hacıları. İnşallah yayınımızdan istifade edip Kabe'ye özlem duyanlar, Beytullah'a özlem duyanlar tez zamanda Beytullah'a gelmeyi nasip eder. Şimdilik yayınımız bu kadar. Rabbim her kimin ne hayırlı dileği varsa o dileklerini yerine getirsin. Dualarımızı kabul eylesin. El Fatiha.